Beylerim hepinize selam. Ben Adora Yağmur ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok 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 sevdiğim bir yazarın, yani Marissa Meyer'ın yeni kitabı olan Gilded'a bir maraton yapacağız. Şimdi bu yazarı diğer kitaplarından biliyor olabilirsiniz. Bu yazar Ay Günlükleri serisinin yazarı. Yani Cinder, Scarlet, Cress, Winter var ya, belki görmüşsünüzdür. Benim de önerdiğim, sevdiğim bir seri aslında. Onun yazarı ve Ephesus Yayınlarından yeni kitabı çıktı. Bu sabah geldi kitap ve o kadar uzun süredir merak ediyordum ki bu kitabı. Dedim ki hemen okumam gerekiyor. Okumak zorundayım. Bir de videosunu çekeyim dedim. Öncelikle tasarımını göstereceğim size çünkü çok güzel. Kapağımız bu şekilde mükemmel. İç kısmı böyle yine çok güzel. Bu da iç kapağı. Yan kısmı da bu şekilde. Şu cildi çıkarayım bu arada. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Bu kitap Rumpelstiltskin hikayesinin tekrardan anlatımı. Yani retelling diye geçiyor. Ve ben bu yazarın bu konuda gerçekten aşırı derecede iyi olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla bu kitabın da çok güzel olacağını düşünüyorum. Umarım hayal kırıklığına uğramam. Kapak lacivert olduğu için şu şekilde lacivert post-it ayarladım. Şunları da yedek olarak ayarladım ama yani lacivert postitler yeter diye tahmin ediyorum. Umarım. Arka kapağını da hemen size okuyayım. Bir varmış bir yokmuş. Efsaneye göre her dolunayda hayalet kral, Erkling ve avcıları insanları yataklarından çıkararak onları av partisine katılmaya zorlarlardı. Bu av partilerinden birine kurban olacağından korkan insanlar dolunay gecelerinde yatağa korkuyla girerdi. Hikaye 19 yıl önce kış döneminde nadir görülen bir sonsuz dolunay sırasında başladı. Doğduğu zaman yalan tanrısı tarafından lanetlenen Serilda'ya büyüleyici ve tamamen gerçek dışı hikayeler uydurma yeteneği bahşedilir. O artık köyünde uydurduğu tuhaf hikayelerle bilinen bir genç kızdır. Bir dolunay gecesi kötü kalpli Kral Erkling ve onun ölümsüz avcılarıyla karşılaşan Serilda, kralın elinden kurtulabilmek için ona bir yalan söyler. Bu yalan sonucunda hayaletlerin, gulyabanilerin ve ürkütücü kuzgunların kol gezdiği bir kabusun içine tutsak edilir. Kral ona imkansız bir görev vererek samandan altına girmesini ister. Genç kız tutsak edildiği zindanda çaresizlik içinde kara kara düşünürken ortaya gizemli bir genç adam çıkar ve Serilda'ya yardım teklif eder. Ancak bu adamın bir karşılığı olacaktır. <sighs> Şimdi izninizle ben bu kitaba artık başlamak istiyorum. Tek problem ne biliyor musunuz? Marissa Meyer mükemmel yazıyor bu arada. Çok akıcı bir dili var. Tek sıkıntı 398 sayfalık bu kitabımızın puntolarının minicik olması. Size göstereyim hemen. Şöyle bölüm birimiz bu şekilde, punto da bu şekilde. Yani bu belki size yeterince küçük gelmemiş olabilir ama benim gözümü yoran tarzda bir punto. Ama sorun değil, sorun değil. Marissa yazsın, ben okuyayım. Şimdi izninizle hemen başlamak istiyorum.
Herkese selam. 48. sayfada, yani bölüm 7'deyim. Size bir şey söyleyeceğim. Bu kadının yazım tarzını, dilini o kadar özlemişim ki. O kadar özlemişim ki Cinder serisini, daha doğrusu Ay Günlükleri serisini tekrar baştan okumak istiyorum. O kadar özlemişim. Bu kadının o serisini lisedeyken okumuştum. 11. sınıftaydım galiba. Şu anda üniversite 3. sınıftayım. Artık siz düşünün ne kadar zaman olduğunu. Çok özlemişim gerçekten. Serilda'yı şimdiden sevdim. Ana kız karakterimiz. Anlatım tarzını çok sevdim. Serilda'nın düşünme tarzını çok sevdim. Harika bir başlangıç yaptı. Gerçekten harika bir başlangıç yaptı. Çok eğlenerek ve heyecanlı bir şekilde, çok motive bir şekilde okuyorum şu anda. İzninizle 48'den devam edeceğim. Arkadaşlar sayfa 116'ya, bölüm olarak da 16. bölüme kadar geldim. Yazarın oluşturduğu atmosfer o kadar güzel ki kitabı okurken resmen karakterlerden birisi gibi hissediyorsunuz. Direkt olarak hikayenin içine giriyorsunuz. Tüm diyaloglar, tüm yer betimlemeleri, her şey, her özellik harika ve gerçekten kitabın güzelliğinden ağlamak <laughs> istiyorum. O kadar uzun zamandır böyle bir şey okumamıştım ve çok özlemişim. Çok özlediğimi şu an okurken fark ediyorum ve okudukça duygulanıyorum. Harika ilerliyor arkadaşlar ya. Serilda'nın yeteneği zaten ayrı güzel. İçinde bulunduğu durum ayrı güzel. Böyle diyalogların arasında minik espriler var. O minik espriler de ayrı güzel. Her şey çok güzel. <laughs> Of, gerçekten güzelliğinden ağlayacağım. Neyse, 16. bölümden devam ediyorum şimdi. Çıldıracağım. Çıldıracağım. Of, sayfa 182'deyim. Aralarındaki o çekim, sayfa 182, sayfa 182'deki o sahne, anlatış tarzı. Of, ben eriyorum. Evet ah. Geri geldim. Ah, çokça duygu, çokça kapılmak, çokça karakterlerin yerinde olmak istemek. Of. Tamam, sakinim. Şimdi sayfa 182'deyim şu anda. Ve kitabın ilk yarısının yavaş ilerlediğini söyleyebilirim. Ama yavaş ilerlemekten kastım şey değil, sıkıcı anlamında değil. Sadece birazcık daha ağır ilerliyor. Aşırı derecede heyecanlı, aşırı derecede aksiyonlu sahneler çok fazla yok. Var ama çok fazla yok. Ve Yield ile hem tanıştıkları, hem konuştukları, hem yakınlaştıkları her sahne wow. Gerçekten wow. Yemin ederim smut okumaktan bu tarz sahneleri okumayı unutmuşum. Ve şunun bir sayfadaki etkisi koca bir smut'tan daha fazla duygu aşıladı bana. Neden böyle oldu bilmiyorum ama genellikle fantastiklerde tüm romantizm bana daha çekici geliyor. Çok güzel. Gerçi başım döndü yemin ederim ya. O kadar heyecanlandım ki kalbim o kadar hızlı atıyor ki başım döndü. Böyle bir şey mümkün mü bilmiyorum ama.
Of. Bu arada bilmeyenleriniz varsa eğer bu kitap tek kitaplık bir kitap değil. Yani iki kitaptan oluşan bir serinin ilk kitabı aslında. İkinci kitabı da var. Yakın zamanda çıkar diye düşünüyorum. Ve <laughs> ya, umarım çok çabuk çıkar. Çünkü eğer bunun sonu herhangi bir ters köşeyle ya da herhangi bir uçurumla bitiyorsa ikinci kitabı okumak zorundayım. Zorundayım. Yani tartışılabilir bir konu değil bu. İkinci kitabın hemen elimde olması gerekiyor. Anladınız mı? Ephesus, beni duyuyor musun? İkinci kitap lütfen hızlı çıkabilir mi? Daha kitabın ilk yarısından ikinci kitap için endişelenmeye başladım çünkü ben. Merak etmeye başladım. Ve şimdi izninizle sayfa 182'den devam ediyorum. Hepinize selamlar. Şu anda sayfa 273'teyim. Bölüm olarak da 37. bölümdeyim. İki tane şeyden bahsetmek istiyorum. Bunlardan birincisi kitaptaki karakterlerin çok fazla karakteristik özellikleri olması ve kişiliklerin aşırı derecede derin olması. Yani yazar bunu yazarken şu şekilde yazmamış. Şimdi şu karakteri yazayım. İşte şu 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 özellikleri olsun. Tamam, yeterli. Gibisinden değil. Karaktere gerçekten de özenmiş. Farklı özellikleri olmasını sağlamış. Derin bir geçmişi, iyi temelleri olmasını sağlamış. Bu çok hoşuma gitti. Her karakterin farklı olması ve size kendilerini bir şekilde kabul ettirebilmeleri çok güzel bence. Bunun haricinde de dünya hakkında bir şeyler söylemek istiyorum. Çünkü şimdi bu bir masal retelling'i. Yani Türkçe'de bunu nasıl söyleyebiliyoruz bilmiyorum açıkçası. Retelling'in Türkçesi var mı emin değilim ama tekrardan uyarlama gibi düşünebiliriz bence. Ve size hiçbir şekilde tekrardan uyarlanmış bir hikayeymiş gibi hissettirmiyor. Sanki bu tamamıyla bağımsız bir hikayeymiş, tamamıyla bağımsız karakterlermiş gibi hissettiriyor. Ancak bir de şöyle bir durum var. Normalde fantastik dünyalara girdiğimizde atıyorum Cam Şato olabilir ya da Yüzüklerin Efendisi olabilir ya da Sis Soylu olabilir. Bu tarz fantastik dünyalarda genellikle çok fazla bilgi olur. İşte şurada şunlar yaşıyor, bunu böyle yaparsanız şu bitki şu işe yarar gibisinden. Ancak bu kitapta o kadar fazla bilgi yok. Çok temel özellikler verilmiş, sizi yeterince içine çekiyor ama bilgiye boğmuyor. Bu hoşuma gitti. Diğerinden şikayetçi değilim bu arada. Mesela Cam Şato'daki dünyayı ve onun yaratılışını da seviyorum.
Ancak çok uzun süreli, çok uzun soluklu bir seri olmadığı için bu sadece iki kitaptan oluştuğu için çok fazla dünya bilgisine ihtiyacımız yok. Bu nedenle az ve öz bilgi verilmesi çok hoşuma gitti. Hem sizi sıkmıyor hem de rahat bir şekilde hikayenin içerisine, kitabın içerisine girmenizi sağlıyor. Kitabın bu yönünü gerçekten çok beğendim. Yazar harika bir iş çıkarmış bunu yaparken. Kıskandım ya, gerçekten kıskandım. Çok güzel yazıyor çünkü. Marissa Meyer'ın bu konuda, bu masalları uyarlama konusunda gerçekten çok yetenekli olduğunu düşünüyorum. Yemin ederim kadına helal olsun ya. Okudukça diyorum ki benim Ay Günlükleri serisini de tekrar okumam lazım. Bu seriyi de acilen devamını okumam lazım. Yani tek istediğim şey bu yazardan daha fazla okumak. Çünkü size yeteneğini çok güzel bir şekilde belli edebiliyor. Hazır bunları düşünmüşken size söyleyeyim dedim. Ve söylediğime göre şimdi 37. bölümden, yani sayfa 273'ten devam edebilirim. Bitirdim, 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 bitirdim. Sonu çok iyiydi. Kitapla ilgili en sevdiğim şey sonu oldu bu arada. Sonuna bayıldım. Çok hoşuma gitti. Hemen size bitirdiğime göre hemen bir yaş sınırı söyleyeyim. Kitap genç yetişkin olarak geçiyor. Dolayısıyla yaş sınırı olarak 12 yaş ve üstü için uygun. İçerisinde çok fazla tetikleyici unsur yok. Ölüm var. Ama onun haricinde çok önemli, aşırı tetikleyici bir şeyler yok. Çok fazla yaratık ismi vardı açıkçası. Daha önce duyduklarım da vardı, bildiklerim de vardı, hiç bilmediklerim de vardı. Onları okumak, onları öğrenmek çok hoşuma gitti. Yazarın akıcılığı zaten apayrı bir şey. Yani sanki sihirli bir kalemle yazıyormuş gibi. Ya bilmiyorum, ben bu kadının kalemini gerçekten çok beğeniyorum ya. Sadece, sadece, sadece keşke birazcık daha büyük bir puntosu olsaydı. Çünkü gözlerim gerçekten ağrıdı. Böyle okuyorum resmen. Şaşı oldum. Böyle okuyorum. Uykum da geldi tabii bu kadar okuduktan sonra. Ama çok beğendim. Yani bu ayın favorilerine çok rahat bir şekilde girdi. Ama ikinci kitaba ihtiyacım var. İkinci kitabın çok yakın bir zamanda çıkması lazım. Şaka yapmıyorum. Gerçekten ikinci kitabı çok istiyorum. Ve dediğim gibi sonu hem kalbimi kırdı hem dehşete düşürdü. Size demiştim ya videonun başında, uçurum ya da ters köşeyle biterse ikinci kitap için çok heyecanlanacağım gibisinden bir şey söylemiştim. Hem ters köşeyle hem de uçurumla bitti. Ne yapayım ben şimdi? Ne yapacağız şimdi? Hı? İkinci kitap gelene kadar kuduracağız tabii ki.
Yapacak bir şey var mı? Yok. Neyse tamam, sakinim. Sakinim. Şimdi sinirlenmeye gerek yok çünkü az önce çok güzel bir kitap okudum. Kitaplığıma harika bir kitap daha eklendi ve size önerebileceğim bir kitabım daha oldu. Bu çok güzel bir şey bence. Yani dediğim gibi 12 yaş ve üstü peri masallarını seviyorsanız, hafif fantastik dünyaları seviyorsanız gayet gönül rahatlığıyla önerebilirim. Ancak minik bir tavsiyede bulunacağım bu kitabı okumadan önce. Eğer Rumpelstiltskin karakterinin hikayesini bilmiyorsanız bence bu kitabı okumadan önce birazcık internetten araştırın. Karakterin özelliklerini ve karakterin hikayesine birazcık bakın. Eğer bilirseniz kitabı okurken çok daha fazla keyif alacağınızı düşünüyorum. Böyle minik bir öneride bulunmuş olayım. Onun haricinde gayet beğendim. Puntosu hariç her şey mükemmeldi. O da artık benim sıkıntım yani. Kör olduğum için özür dilerim. Oh be! Çok mutlu ayrıldığım bir maraton oluyor şu anda. Şimdi 32 diş gülümseyerek maratonu kapatacağım izninizle. Lütfen beni Instagram ve TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olup videoyu beğenip bildirimleri açarsanız da çok sevinirim. Her cuma, cumartesi, pazar 17.00'da yeni videoyla sizlerleyim. Hepinizi kocaman kocaman çok seviyorum. Çok öpüyorum. Görüşmek üzere.